Herkese selamünaleyküm ve bugün P U B G Mobile, Mobile oynuyoruz.
Ben eğer başkalarına başkalarına kızıyorsam, başkalarına para yediriyorsam
Livik arkadaşlar. One Man Squad bir şekilde girdim. Agam One Man Squad Erangel videolarında gelmesi için güzel bir like yapıştırın.
bunun bunun ben şeyinden Kur'an-ı Kerim vursun versin versin.
Ee, Allah rızası için bir like atın. Şu arkadaşınıza, şu kardeşinize öyle diyeyim şimdi benden büyük olanlar da izliyordu.
Versin. Bu yapıyor.
Kaç kaç kaç. Silah buldum, silah buldum, silah buldum. Hadi. Oo, bir de üç seviyeyle buldum lan. Ananı. O A K M bana işlemez yavru.
Resimleri gönderiyorum Melek.
Ananı satayım oğlum, ben ne yapacağım lan?
Hangisinde?
Ben ne yapacağım?
Melek bakalım.
Agam canı görüyorsunuz. Agam canı görüyorsunuz. Yemin ederim ben.
Tamam bana
Benim var ya bunlar ağzıma eder. Aa, A K M vallahi A K M buldum. Şurada mermiler vardı. Vallahi mermiler. Geliyorum geliyorum bekle geliyorum bekle. İzleyiciler bir şey istiyor. Ses aldım. Oo, buradaymış. Uy, çok iyi vurdum lan. Vallahi ya, çok çok iyi vurdum.
Gönderiyorum.
Agam benim bu arada joystick falan hassasiyet verdiğim videolar olacaktır yakında.
Hayır diyor Fatoş.
Allah izin verirse o videoları da çıkartacağız.
Fatoş.
Allah nasip ederse diyecek.
Fatoş.
Nasip ederse.
Bunlar bir şey bilmiyor. Ben gönderdiğimin hepsi çıkıyor.
Hayır.
Ha, o her şeyi biliyormuş. Bak biliyor.
Aynen. Ben senin gibi miyim? Oo oğlum bunun loot'u neymiş lan? Senin ben pusacağın yere sokayım ya. Ya senin ben pusacağın yere ya. Geri atlamayacaksın tabii ki de. Yoksa eksi yiyeceğim, çok iyi biliyorum. Agam beni kim öldürdü? Bak gördün agam. Arkaladı mı arkalamadı mı? S G Saplam Miraç. Aynen Miraç aynen. Hadi hadi gelin. Hadi agam hadi gelin hadi. Agam bekliyorum sizi. Nereye bekliyorum? Red'e bekliyorum. Red benim mekanımdır. Agam ben her zaman nereye yaptığım zaman atlarım atlarım Red'e atlarım. Agam üç kille başladık bu arada. Ee, benim için çok iyi değil. Yani benim böyle maçlara böyle elli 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 beş çıkarıyor. Benim bir beş altı yedi yedi kille başlıyorum genelde. Ama bugün bir aksama gibi bir şey oldu bizde. Oo M yirmi dört. Oğlum çok iyi çıktı lan. Bu arada bak. Ben videodayken daha iyi loot veriyor lan. Ben bunu şu an öğrendim. Arkadaşlar artık daha seri bir şekilde videolar atacağım. Kesinlikle. Bundan emin olabilirsiniz.
Benim telefondan hemen ödeyim.
Hafiften hafiften işte sizle beraber Fatih'e kadar gitmeyi düşünüyorum.
Mobil, mobil uygulamayı.
İnşallah Allah nasip ederse gireceğiz.
Niye?
Ve benden rank kasmak isteyen arkadaşlarım varsa agam
Bize verir misin?
اليوم ندور لي.
yapacağınız nedir biliyor musunuz? Bin Oo, bir like atıp ooo oy canlarım benim, agalarım benim. Yürü. Agam siz bak orası geldi. Ananı vuramadım. What? Dur bekle. Tek kafaları da yarasın. Bütün derdi tasası anam. Bot mu lan bu? Kanka sen bot musun? Nasıl kaçırdın lan beni? Tek kafaları da yarası. Agam üç kille başladık. Dermişim altı kill. Üç evrimi de attım. Çek kafaları da yarası. Agam benim niye parmağım buraya kayıyor? Gördünüz. Agam kırk para. Benim kafam bile bir de redstone düşüyormuş ölüyormuşum. Yemin ederim var ya felaket kötü olur. Ben kırk beş para var agam, hemen şuradan şey çekelim. Redstone oraya gideyim. Arkamda sıkıyor lan. Buraya sonradan mı baksam? Sonradan bakayım. Şurada bir boost fulleyeceğim. Boost önemli agam. A- agam hiçbir şeyiniz yoksa kesinlikle boost fullleyin. Yani bak en azından bir üç tane e, enerjiciye bir boost fullüyor. iki tane ağrı kesici bir boost fullüyor. Yani ne kadar görüyorsunuz bak. Şey hatta şey çıktı bak, görüyor musunuz?
شوفي خلي يلعبون.
Bak hafiften o hafiften dolmaya başladı. Agam siz de bu boost dolmadan bir tane beğeni yapıştırın.
Tamam şimdi ara beş yüz
Lütfen. Bakın One Man Squad girdim aga ya. One Man Squad girdim.
Ha beş yüz otuz ikiyi alamıyorum doğru şeyde.
Ee, sırf şu like için ya. Bir like için.
Telefon nerede?
Bir like at. Bir like at. Ha, seni izleyen kişi, izleyen kişi bir like attın mı? Ulan adamsın lan sen. Adam adam.
Şu öbür telefonu arasın da bu telefonunu ödeyecek.
Adam adam bak adamın hası. Sen kafaları da yarasın.
Öbür telefonu arasın.
Bütün derdi tasası bana gelmiş gibi. Sonun önünde ama sonuçta kendi değil mi?
Yok yok şeyden WhatsApp'tan ara. Şimdi Melek bu telefondan.
Her gecelerine yemeğini ilk aşkın sonrasını yüzüm.
Ya onu demiyorum. WhatsApp'tan Hatice'nin telefonunu ara. Şimdi Melek buradan e, fatura ödemesi yapacak.
Gel hadi şerefini için aşk.
Agam ben bende bir alışkanlık olmuş.
شو خطأ
Nedense hep böyle böyle zamanlarda şarkı söylüyorum.
فاتو هذا شو يقول علينا محمد عيد؟
Neden? Onu da hiç bilmiyorum. Çek kafaları da yarsın.
الحين اللي هو يريد تلبس تاسوج فاتوش والله محمد عيد زين
Ha al şimdi o mermi. Ha tamam. Agam.
Nereye aldın?
Şu an loot'um mükemmel ötesi loot.
عيد عليك
Agam şu an yapacağım tek iş One man squad bir win. Bu arada adam gören kardeşlerim var mı?
Gideceğiz.
محمد عيد قال له آه. قال الموت الحمر هنا. اي زاد وأبوي الصوج من هي منه واني ما حبيكم جاي. آه. يا الموت الحمر هنا اكي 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 الم يا خانس دقايق الموت الحمر هنا.
Agam bu arada da like atmayı unutanlar var diyor.
قال
P U B G dermişim fakiri.
هذا حجي محمد عيد زين زين خلف يا زين خلف يا زين.
Fakir loot'unu da yermişim. Oğlum buna niye dört x takıyorsun lan?
خلف ياخذ بنت بنت خلف عاد فاتوش
Oyun senin kafan mı güzel? dört x'te sprey attığımızı bir de düşünsene yakın fight'a.
فاتوش بقيت عليه
Direkt var ama direkt öldürüyor. Aa adam mı gördüm?
أيوه وليد
Çek kafaları da yersin.
قالت فاتوش وليد
Botlu bu.
Dur.
Botlu bu.
فاتوش.
Damişler de.
ها
He.
Agam bota da az mermi harcamışsınız ya.
Ne kapı koymuş ne pencere koymuş.
فاتوش مكسرين
İl WhatsApp'tan numarası.
Agam şu an loot'um mükemmel ötesi.
قطع قدومك نمت وترب علي فاتوش.
Şu emirleri bir çekersem. Şu an var ya, şeye gideceğim de hiç gitme gidesim yok ya.
Yani adam diyor ki adam diyor ki elimi de sürmedim diyor.
Şu an ben her türlü araştırmak istiyorum aga.
أنا فاتوش كنت والله أربع خويات.
Sıkın ya sıkın. Sıkın oğlum.
ها
Aa sıkıyorlar vallahi bak gördünüz mü?
He?
Ananı.
إيش
Kanka.
hepsini çekmiş, hepsini spor yapıyor orada. Bu da çekmiş yani.
Bye bye. Ya. Araba.
İnsan ayıp bir şey denen var yani. Her şeyi çekip çekip gönderir mi?
Ka kar, karısının e, bacaklarını kaldırmış bile çekmiş.
Evdeler mi? Yoktur şurası sıkıyor. Evde bir.
Karısının WhatsApp'ta fotoğrafları var.
Hayır. Hayır. Ya. Ersin Yekin mi? Agam Ersin Yekin öldüm.
Öyle.
<laughs> Ersin Yekin vurdu.
Bir adam, bir adam, bir adam bir adam.
What?
Bak işte öyle.
Dur dur.
Allah ya ولي قلبي العالم ربوي الحد شلون يساعدين فاتح.
Ya yok lan Ersin Yekin'miş diyorum ben ne diyorum. Nereye Ersin Yekin?
فتاش.
Neyse agam bu maç hiçbir win, ama win alamadım. Kaç kill? yedi killim var.
شوفين حمستكم من حمستكم يسولفني يقول
Agam arkaladılar orada. Şeydeki adama vuracağım diye, tamam mı? Vuracağım diye niye ben ona oynadıysam.
خليك يسولف.
Yani araba sesini aldım.
قلت محمد خيك اخوانك والله
Adama niye oynamaya kalktıysam ben orada.
من زور ما يعني يقول
Neyse agam. Bu maç ne yapacağız? Agam bu sefer otomatik eşleşme açacağım. Tamam mı?
انت عليها الوضع
Siz kesin beğeni atmadınız. O yüzden nazar değdi bak. Beğeni atmadınız, nazar değdi.
في دوم ما فيش.
Beğeni atmayanlar.
اي قلت له لا
Beğeni atmayanlar size diyorum. Beğeni atmayanlar.
Sen bu aradın konuştun mu?
انت سولفتي وش؟
Agam bu arada ben zamanında bir tane Metro Royale çekmiştim ve mükemmel A V M vuruş. Metro Royale isteyen kardeşlerim var mı?
Hi, stranger. I heard you just arrived here.
Agam tamam agam. Çek kafalarında yarası.
Yok, kolu ne kırılmış mı?
Yarası.
I'm an honest man, so.
Ne diyorsun? Aga bir.
ابا
Çek kafalarında yarasın. Nerede yarası. Kafaları da yarası.
Sen, sen konuşmadın mı?
Yara var sandım.
Sen arayıp konuşmadın mı?
Dedemen
Yok ki sen.
den
Ne diyor?
Z Z Z Z Z B Z Z Z Z Z.
E, sabah beni de aradı kendi gitti diyor, bir daha gelmesin.
Çek kafanı da yarasın. Agam bu arada oyunun en iyi ikilisini bak Metro'nun en iyi ikilisi iki ikili yazın bana.
Bitirmiş değil ya şimdi adam e, onu burada e, Emre şey almış.
Tamam mı? Bir de bana P U B G Mobile görev verin.
Emre almış diyor.
Hatta dur bunun şortunu çıkar. Agam herkese görüşürüz diyorum. Bay bay.
E, şey kartlarını.
Seviyorsunuz.